Arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden önce arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çoğu operatör adı altında bedava internet kampanyası yapıyoruz. Hani bunu detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ancak izlenmelerimize nazaran arkadaşlar çoğunuzun abone olmadığını görüyorum ve bu istatistiklere yansıyor arkadaşlar. Burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Burada yapmış olduğumuz bütün internet kampanyaları arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle doğru ve kanıtlanmıştır. Hatta şu ana kadar yaptığımız 150 veya 200 arkadaşımıza yaptığımız interneti başarılı bir şekilde biz gönderdik. Hani üçüncü kişi tarafından biz gönderdik. Yani yapamayan arkadaşlarımız olmuştu. Bizimle iletişime geçmişler ve biz onlara interneti göndermiştik arkadaşlar. Tabii yapamayan arkadaşlarımız da oldu. Hani bize bildirmeyen arkadaşlar oldu. Onlara bir şey diyemiyorum. Ancak bizim yaptığımız internet kampanyaları kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Yani biz çoğu operatör adı altında çoğu arkadaşa bedava internet, hani interneti olmayan arkadaşlarımıza internet gönderdik. Hani bunu biz yalanlamıyoruz arkadaşlar. Yalnız bizim değinmek istediğimiz konu hani izlenmelerimize nazaran arkadaşlar arkadaşlarımızın kanalımıza abone olmadığı şeklinde arkadaşlar. İşte mesela bir video 100 görüntüleme almış, 5 arkadaşımız abone olmuş. Yani 100 görüntülemeye 5 abone veya 1000 görüntülenmeye 10 abone tarzında videolarımız var arkadaşlar ve bu gerçekten oransal olarak çok düşük arkadaşlar. Yani oran itibariyle gerçekten çok düşük ve bu videoyu arkadaşlar tamamen bilgilendirme videosu olarak çekiyorum. Kampanya videolarımız ise arkadaşlar, hani internet kampanyaları videolarımız ise kanalımızda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yapamayan arkadaşlarımız bizle irtibata geçebilirler. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Bilgilendirme videosuydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.